Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Muhammed'le güzel bir Brawl Stars oynayacağız. Bir dakika.
Evet.
Muhammed, çift hesaplaşma açar mısın? Tamamdır.
Tamam, ben o zaman buradan koltuğu seçiyorum.
Hadi bakalım. İki kere birinci takım olana kadar bu video bitmeyecek.
Tamam. Arkadaşlar, uzun zamandır video atamıyorduk çünkü zamanımız yetişmiyordu.
Evet arkadaşlar. Oo, rakipler zorlu.
Evet.
Arkadaşlar, bu arada benim Spike'ım hiper şarjlı.
Benim hiçbir karakterimin hiper şarjı yok.
Bende 3 tane hiper şarj var. Arkadaşlar, yorumlara sizde de kaç tane hiper şarj olduğunu ve olan karakterleri yazın. Ben de Edgar, bu Spike.
Ben de arkadaşlar, bir de kaç karakteriniz olduğunuzu da yazın. ID'nizi de yazın. Belki takım olabiliriz. Bayağı zorlu.
Uy, aldım.
Ali kaç.
Şuraya bakayım. Yeah, hiper şarjım. <gasps>
Aa, öleceğim.
Ah be, üçüncü olduk.
Ben kimi alacağım diyorum. Bu koltuğu olmuyor.
Arkadaşlar, ben bir görev yapacağım. Kimi alayım?
Ben Colette'i alacağım. Aa, sende de mi eş var?
Hadi Muhammed.
Hadi bak.
Evet arkadaşlar, hala olamadık. Hala.
Arkadaşlar birkaç güne Melody karakter.
Tamam, hadi ya da bir kere birinci olalım. Bir kere.
Ne?
Bir kere birinci olup videoyu bitirelim.
Hiç geldi. Arkadaşlar, birkaç güne Melody karakteri gelecek. Şu an dükkanda 800 TL'ye satılıyor. Birkaç güne kredi yoluyla alabilirsiniz. 1900 kredi lazım.
Muhammed, 1900 değil 925.
Hayır, Melody karakteri gizemli.
Bir dakika, bir dakika, böyle olmaz, böyle olmaz. Bir dakika.
Yok böyle olmuyor. Gel en iyisi bizim savaş topu oynayalım.
Yok.
Savaş topunda sistemle oynuyoruz.
Savaş topuysa.
Aa, Gray.
Arkadaşlar bu arada yorumlara da bize görev yazmayı unutmayın. Adamda melodi var.
Yandık. Satın almış gene. Oha.
Melodi güzel mi?
Güzel, ben denedim.
Ben deneyemedim.
Çünkü sen çok girmiyorsun oyuna.
Arkadaşlar en sevdiğiniz karakter kim ve neden?
Bunu da yazmayı unutmayın.
Ah!
Öldüm ben.
Bir dakika. Bu şeyin ultisi sürekli var mı? Yeni gelen karakterin.
Yo. Var. 3 kez geliyor. Yeni ulti için 3 kez kullanmak zorundasın. Yani iyi karakter.
Bence yedik bu turu.
Yenildik. Acaba diğer videoyu ne yapsak? Arkadaşlar bir de diğer video için ne yazarsınız onu yapacağım.
Oh, tuttum. Son anda tuttum be.
Bir de arkadaşların tatil olması için Y, okulların tatil olması için O yazın. Okulların tatil olmaması için B yazın.
Evet. Yedik, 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 yedik.
Arkadaşlar okulu seviyor musunuz siz?
Ah.
Melodi
Yanlışlıkla çift hesaplaşma önerdim.
dur, ben kimi seçeceğimi biliyorum. Nerede Melodi? Leyla Lauri.
Aa, yarın cuma, biz yarın geleceğiz ha. Ali.
Muhammed, ben şu anda Ronaldo formasıyla duruyorum evin içinde.
Biliyorum.
Dal abi, dal abi adama, dal abi adama.
Ali bu arada biz bu cuma size geliyoruz ha.
Nasıl?
Seni kurtaramadım. Keşke paramız olsa da Melodi alsak.
Oha, bu nasıl hızlı vuruyor?
Hiper şarjlı. Tabii hızlı vuracak, yavaş vuracak hali yok. Ben oyalıyorum, sen git.
Ah!
Senin ölmemen lazım. Senin Meg'in var. Biraz Meg'ine bassan ölmezdin ben.
Ultim yoktu.
Nasıl yok? Neyin vardı?
Meg'im.
Anam. Dur ultimi atacağım görünür. Ultimi de öldürdüm.
Aa, küçüldüm.
Abi. Çok sinir bozucu.
Kilitli mi? Yok artık ya. Kit görünmez oldu.
Arkadaşlar kutuların geri gelmesini istiyor musunuz hadi? İstiyorsanız evet yazın, istemiyorsanız hayır yazın.
Yani bence kutular daha güzel.
Şimdi bunu açacaksın. Gelmesi çok zor olacak.
Kutularda bir açıyorsun belki iki karakter.
Evet.
Bir de en az 3 tane şey geliyordu.
Ne? YB biraz lazım şanslı olalım bari.
Laz kim YBC varken.
Berat Ali de var.
Aynen. Onur Bilge de var.
Galiba bugün bu maç berabere bitecek.
Yok yok, atarız Muhammed, bas. Yes!
Bitti. Son anda.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye. Muhammed, bir şey diyecek misin son olarak?
Yok.
Tamam, hadi bay bay.